Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrah. PES iki bin yirmi bir Analik serisine Hatayspor'la kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Rakibimiz Aytemiz Alanyaspor. Aytemiz Alanyaspor'a karşı mücadele edeceğiz. Kendi evinde ağırlıyor bizi. Zaman ileri alarak maça doğru gidelim.
These are indeed conditions for the beautiful game.
Hakemin düdüğüyle Aytemiz Alanyaspor Hatayspor karşılaşması başladı.
The backdrop here, picturesque, intercepted, really alert to the danger. He's found his man.
Çok iyi.
Hits one!
Şutumuzu çıkarıyoruz. Adem Büyük takımını bir sıfır öne geçiriyor.
Goal!
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
Golün tekrarı ekranlarda.
That was all very well drilled.
Plays it out to the wing. Good ball. Gets away from his opponents. Well, the referee has bought that.
Penaltı.
I'm not sure I have.
Evet.
Draw your own conclusions.
Maçın hakemi tereddütsüz penaltıyı
I've drawn mine.
Yeah, I agree, Peter.
verdi arkadaşlar.
I don't think there was any contact. My feeling on first watch was that there was none.
İtiraz etmeye gerek yok. Hakem kararını değiştirmeyecek.
And that is a huge moment in the context of the game. Saved it!
Helal olsun sana be kaleci.
And the ball's come out!
Köşeyi bildik.
One goal. A more than decent game up to now.
Hakemin düdüğüyle ikinci kırk beş dakika başladı.
Well, if only the, the pass could have completed its <laughs> journey.
Has a pop!
Direğe çarpan top.
Another chance!
İkinci pozisyon, o da direğe çarptı.
Cleared without complication.
Evet arkadaşlar, doksan dakika bitiyor.
And that will be the final act.
Aytemiz Alanyaspor'u kendi evinde bir sıfır yenmeyi başarıyoruz.
Terrific contest. It really might have tipped either way. The margins were tiny.
Evet arkadaşlar, puan tablosu ekranlarda. Galatasaray kırk yedi puanla liderliğini sürdürüyor. Fenerbahçe ikinci sırada kırk dört puanı var. Beşiktaş dördüncü sıraya yükselmiş. Biz de beşinci sırada sekmeye devam ediyoruz. Bir sonraki maçımıza doğru gidelim.
Great expectation building in the lead up to kick-off here.
Hakemin düdüğüyle Hatayspor Fatih Karagümrük karşılaşması başladı.
A little bit grey overhead, and indeed the forecast is for...
Well, both sides have actually looked poor going forward. We've hardly seen any.
Shapes to shoot!
Şutumuzu çekiyoruz ve golü buluyoruz.
He's delivered all right!
Medya.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Shot at goal!
Kaleci mükemmel kurtardı ama hata yapmaya devam ediyoruz.
That'll be a goal kick.
Çok iyi çıkarmış.
But ultimately produced just one goal.
Hakemin düdüğüyle ikinci kırk beş dakika başladı.
A more than decent game up to now.
Looks like a, a change of approach, and it may just freshen things up.
Abit'ten mükemmel bir pas. Medya
Big chance!
şutunu çıkarıyor kaleci. Korneri yumrukladı.
Oh, that was no routine save.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling.
Sağ köşeye değil de sola sert vursaydım doksana doğru gol olabilirdi.
His reflexes were ultra sharp.
Ama iyi çıkardı.
He's played him through.
Atarsa offside. O değil ama.
Going for goal!
Fatih Karagümrük elli sekizinci dakikada golü buluyor.
They've done it! Well, you've got to say the odds on him missing from there were very slim.
Kontraya çıktı adamlar ya.
It's rarely a problem when that much time is afforded in the penalty box. Nobody sensed where the danger was lurking, and the finish was made.
Yapacak bir şey yok.
Over to the left. Gets on the end of it. Great leap!
Kafa vuruşu ve gol.
In it goes!
Medya.
And they've got their lead back. What a great header. Got plenty on that.
Oh, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle. But,
Has a hit!
Çok iyi.
He's had a shot!
Onyekuru'nun plasesi yandan avut.
He's got away with one there.
well, it was just some wayward passing that let the opposition in then, and I have to say, a very lucky escape. You lose it there, you expect to be punished.
For them to hang on.
Evet arkadaşlar, doksan dakika iki bir üstünlüğümüzle bitiyor.
And that will be the final act.
Puan tablosu ekranlarda. Galatasaray kırk sekiz puanla lider. Antalyaspor ikinci sırada. Biz de üçüncü sıraya yerleşmişiz. Çok güzel. Hızlı bir şekilde bir sonraki maça doğru gidelim.
On to a game which is threatened, I have to tell you, by a rather forbidding weather to see.
Hakemin düdüğüyle Ankara Gücü Hatayspor karşılaşması başladı.
He's gone for it!
Gol geliyor Medya.
It's in! Swift, incisive, deadly, all done in a matter of seconds.
Gollerine devam ediyor bu yeni transferimiz.
Well, talking about being hit on the break, the ball was in their net before they could even organise their defence.
Afellay sahalara geri döndü.
It was fast and furious and all but unstoppable.
üç gün sakattı arkadaşlar. üç hafta pardon. Afellay.
Afellay tries running with the ball at his feet.
Mükemmel bir pas Afelay'dan.
Tries a shot!
Şutumuzu çıkarıyoruz.
He scored!
Medya kendisinin iki, takımın ikinci golünü atıyor.
All too easy. They Are in danger of disappearing out of sight.
Arkadaşlar bu futbolcuya bir forma numarası yazarsanız sevinirim.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too. That was all very well drilled. Influence a change somehow, but don't hold me to it.
Hakemin düdüğüyle ikinci kırk beş dakika başladı.
It has drilled in low.
Hadi be.
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change. Has a hit!
Ve üçüncü gol geliyor. O da kornerden geliyor.
And more and more and more!
Medya hat-trick yapıyor arkadaşlar.
And they are cruising away.
I can give the keeper a little sympathy here because I think he might have been slightly unsighted. However,
Good ball, it's found its target. In with a header!
Dördüncü gole çok yaklaşıyoruz.
Keeper's got his work done.
oh look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
Kaleci gol izin vermedi. Abit iyi sıyrılmış burada. Birazdan şans ondan yana olmuş. Evet arkadaşlar, doksan dakika bitiyor.
So that's it. It is all over.
Ankara Gücü'nü kendi evinde üç sıfır mağlup ediyoruz.
A great day for attacking football. The artists have painted their pretty pictures.
Medya'nın golleriyle.
Only one team.
Puan tablosu ekranlarda. elli bir puanla Galatasaray liderliğini sürdürmeye devam ediyor. Bizse ikinci sıraya yerleşmişiz. Başakşehir'le aynı puanımız. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.